Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çağrımıza uyup buralara kadar geldiniz. Efendim, şimdi nereden anlatmaya başlasak bilmem ki. Öncelikle bu topraklar cennetidir bizler için yeryüzünün. Havası ayrı hava, suyu ayrı su, toprağı ayrı bir bereketlidir. İşte, işte bunu duymuş olacak olanlar var ki çaldılar bizim kapımızı. Dediler ki bize buraya bir nükleer santral kuralım. Ardından da sıra sıra fabrikalar. Büyütelim, kalkındıralım dediler burayı. Düştük bir tartışmanın ortasına. Daha doğrusu düşürüldük be dostlar. Ve çözemedik. Kimimiz evet dedi, kimimiz hayır, kimimiz olsa da olur, olmasa da olur dedi ya. Ya
Hayır, anlamıyorsunuz ki. Buraya bir nükleer santral kurulması demek, varımızın yoğumuzun elimizden alınması demek. Hiç de öyle bir şey değil.
Ya, ya bak, buraya nükleer santral kurulması demek, sıra sıra fabrikaların da kurulması demek. Çoluğumuza çocuğumuza rızık olur be.
Ya hem bu devlet bizim durduk yere kötülüğümüzü ister mi? Aman.
Gazetelerde okudum. Bu adamlar topraklarımızı alırken hak ettiğimizden fazla para vereceklermiş. E daha ne istiyorsunuz?
Ne demek daha ne istiyorsunuz? Nükleer santral kurulsunlar. Sen de öl, sen de öl, sen de öl.
Nükleer kurulsun da hepimize maaş ve iş çıksın.
Yeter artık. Şu dünyada paradan daha önemli şeyler de var. Yok mu?
Ya ben televizyonda gördüm böyle çocukların oraları buraları bir yamuluyormuş. Böyle bir şekil falan oluyormuş. Tabii ya.
Ya sen ne diyorsun sana be? Bir yıl kazanacaksın, on yıl kazanacağını kazanacaksın. Daha ne istiyorsun?
Ya dostlar, toprak vereceğini veriyor. Ama bankasıdır, devletidir, kredisidir alacağını alınca elimizde hiçbir şey kalmıyor. Kötürüm bırakılıyoruz ya.
Ve bizler yeşil bir gelecekteyken bunu mu bekliyoruz?
Ha?
Bence olmalı dayı. Hem açça elektrik de çekerek. Ya arkadaşım, duvarın duvar olduğunu anlamak için illa kafamı atmak lazım duvara.
İki ucu boklu değnek ne fark eder?
Bence kurulsa olur yani, kurulmasa da olabilir.
Lan radyasyon yemeden böyle sen. Sonra olursun lan.
Bu devlet ürünü hak ettiği fiyatından alsa nükleere nükleere de gerek kalmayacak.
Ya birisi bana röntgenin nükleerden farkını söylesin.
Tamam kılmayalım.
En sonunda düşüne taşına vardık bir karara. E, dedik ki vermeyelim topraklarımızı, kirletmeyelim dedik havamızı suyumuzu. E, elinden almayalım dedik çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğini. Lakin yetmez bizim nefesimiz bu derdi tek başımıza savunmaya. İşte bu sebeple düştük bir hikayenin peşine. E, eskiden beri anlatılırmış ayak bacak fabrikası diye. E, okumuş gençlerimiz de bir el atıverdi. Sazıyla, türküsüyle çıktık karşınıza. Anlayın diye halimizi, niyetiyle zikrimizi. İsteğimizdir sizden dert edip el atmanız, düşedip oyunumuza renk katmanız. Al gözüm seyreyle, bakalım bizim vatandaş ne eyle.
Günlerdir gece gündüz demeyip yemeyip içmeyip tepiniyorsunuz.
Yorulmadınız mı be?
Şu üstünüze başınıza bir bakın. Tepinmekten paramparça olmuş.
Hey! Bir de utanmadan gülüyorsunuz. Hadi işinize.
Bakıyorsunuz be salaklar! Duymadınız mı?
Aylak serseriler.
Bir de eğlendiklerini sanmıyorlar mı?
Sahi, niye eğleniyorlar?
Durun ben anlatırım hani ülkede.
Çevrelerine bakıp iki gıdım bolluk görmesinler. Hemen ağızlarına bolluk türküsü şıkıdı şıkıdı oynamaya başlıyor görgüsüzler.
Cepleri iki dirhem buğday gördü ya. Bunlar onu nereye sokacaklarını şaşırdılar.
Giden yılda böyle olmadı mı?
Oldu.
Öğrene buğday vermediler mi?
Verdiler.
Öğrene buğday vermediler mi?
Verdiler.
İsteyen herkese buğday vermedi mi bunlar?
Verdiler.
Hayır. Hayvan yemi olsun diye kara tohum ekmedik mi?
Ektik.
Peki kara tohuma ne oluyor? Ambarlarda çürüyor. Ya, malımız diye demiyorum ama ulusal servet bu canım.
Doğru söylüyorsun. Benim de bütün ümidim bu yıldı. Bu yıl kuraklık olacaktı. Bu yıl buğday çıkmayacaktı. Bu yıl bizim kara tohumlar kapış kapış gidecekti.
Ama nerede? Ya mübarek toprak vermeye başladım önünde durdurabilirsen. Şuraya bakın ya. Her taraf altın gibi sapsarı, Allah kahretsin. Ne yapalım ha? Ne gelir elden?
Elden ne gelir? Ne demek?
Olur mu canım? Tabii ki bir şeyler yapacağız değil mi?
Elbette ki bir şeyler yapacağız. Ne yani? Ulusal servetin çürümesini mi seyredeceğiz?
Görmüyor musunuz? Bu adamlar bollukta çıldırıyorlar. Aha! Buraya da yazıyorum. Bolluk oldu, ahlak bozuldu.
Demedi demeyin. Bu bolluk ülkeye felaket getirecek ya.
Getirdi bile daha ne olacaktı ki?
Bunun sonu anarşidir.
Yok be yok. Böyle giderse bunun sonu düpedüz bir isyandır.
Bunlar her şeyi yapar.
Bunlar devrim bile yaparlar ha.
Kaldırın
O kadar da değil salak. Ama yine de bir şeyler yapmak lazım ya.
Tabii.
Ya bolluk bolluk yeter artık, bu ne biçim saçmalık. Tutturmuşlar buğday buğday tepinip duruyorlar. Oysa atalar derdi hep bolluk bozar ahlakı.
Yitirir insan her şeyi, kalır bir tek ümidi.
Ulusal servet ambarda çürüyecek ha dostlar.
Koşun yetişelim şefe, bir şeyler yapmak gerek. Ulusal servet ambarda çürüyecek ha dostlar. Koşun yetişelim şefe, bir şeyler yapmak gerek. Bir şeyler yapmak gerek. Bir şeyler yapmak gerek.
Yok, gideceğim ulan. Öküz gibi yaşayabileceğim bir ülkeye gideceğim.
Gidelim üstadım, az önce duyduklarımıza bakılırsa gerçekten mahvolduk.
Yok ulusal servetmiş, yok memleket meselesiymiş. E gidelim, öküz gibi yaşayabileceğimiz bir ülkeye gidelim.
Ne oldu ya, nereye gidiyorsunuz?
Aa, mahvolduk, aa!
Yahu mahvolduk, yine mahvolduk.
Neden mahvoldunuz, bana da anlatsanıza.
Dejenere olmuş bir jargona sahip burjuvazinin egemen güçleri konuşuyorlardı.
Ha, kim onlar?
Ya az önce derebeyleri konuşuyorlardı, onlardan işittim.
Ne duydunuz, bana da söyler misiniz? Ben merak ediyorum.
Kimseye söylemeyeceksin ama.
Söylemeyeceğim.
Söz mü?
Söz!
Bak,
Yatırım malları sanayindeki istihdam seviyesini idame ettirebilmek için istihdam talebinin bir kere o seviyede kalması değil. Fakat her devre aynı miktarda artması gerekir diyorlar.
Yani ne diyorlar?
Yani bir ülkenin parasının convertible olabilmesi pek kolay değildir. Bunun için tediye bilançosunun daima denk olması gerekir. E bunun için de altın ve döviz rezervine sahip olması gerekir diyorlar.
Ee, ben bir şey anlamadım yani, tam olarak anlatır mısınız bana?
Ya anlaşılmayacak bir şey yok ki.
Ya anlaşılmayacak ne var? Mesela bak, Keynes'in likidite teorisini ele alacak olursak. Keynes... Sen, sen bu arada Keynes'i biliyor muydun ya? Doğru, nereden bileceksin? <laughs>
You don't know Spangled Jolly.
Bak, Keynes der ki fertler ellerinde para tutmayı, paradan daha bir şey, başka bir şey tutmayı tercih eder.
Ya bunlardan size ne? Neden dertlenip duruyorsunuz? Burada olay ne bana kimse anlatmayacak mı artık?
Yahu ne demek bize? Deminden beri anlatıyoruz, anlayamadım.
Ben anlamadım. Ben doğrusunu söylediğim söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım.
Yani senin anlayacağın derebeyleri bu yıl ellerinde kalan kara tohumu satabilmek için biz hayvanlara kara tohum yemeyi zorunlu kılacaklar ülkede.
Siz bunlar derebeylerinden mi duydunuz?
Evet.
Evet.
Siz onların söylediklerini nasıl anlıyorsunuz? Ben insan olmama rağmen hiçbir şey anlamıyorum.
Biz öküzüz. Anlarız.
Anlarız.
Ya unutmuşum ben. Peki ya mal adamın alır da satar da sana ne? Onlar bizim büyüklerimiz. Büyüklerimiz her şeyin iyisini bizden daha iyi bilirler. Her şeyin iyisi, iyisi o derece. Sen ondan daha mı iyi bileceksin? Bir yılda kara tohum yiyiverin ne olmuş yani?
Bak şimdi, kara tohumdaki kalori oranı buğdaya kıyasla onda bir.
Yedikten sonra da öyle bir uyuşukluk çöker ki sorma git.
Hem bu kara tohum denen lanet şey kan meniskoslarına zamanla pıhtılaşmaya kadar varan bir yorgunluk yapar.
İşte bu kan veriskoslarındaki pıhtılaşmaya kadar varan yorgunluk, serebral bazı fonksiyonların görevini yerine getirememesine ve kötürümlüğe neden olur.
Hem kalorisi de az ya.
Kalori. Ya bu da muhabbet kalori mi yani? Ben yıllardır çöple artıkla geçiniyorum. Hay sizin kalorinize be!
Oo, gel keyfim gel. Ne ala bakıyorum da. Ulan sen mi tuttun benim öküzlerimi bakayım he? Kahrolasıca seni!
Sen bana çemkiremezsin, sen öyle bir karakteri yok senin kadın!
Ulan neredesin? Sabahtan beri sizi arıyorum ha? Kızdan zaten hayır yok. Kara sevdaya tutulmuş. O çocuk da bedava vereceğimi zannediyor ama avucunu yalar. Ulan dört çuval buğday için sen gibi ter akıtıyorum ben. Yarısını derebeyine kira diye veriyoruz. Dörtte birini de şefe vergi diye veriyoruz. Elimize de kalıyor şunca az bir çuval buğday. Onu da bozur bozur harcarız artık. Neredesiniz ulan? Ha? Neredesiniz? Kız nerede bakayım?
Kutsal göle gitmiş duaya.
Ya o duaya gitsin, siz de böyle yan gelin yatın değil mi? Ulan siz ne işe yararsınız be? Ha? Sizin etiniz yenmez, deriniz tutmaz, süt vermezsiniz, döl yapmazsınız. Siz erkek misiniz, in misiniz, cin misiniz? Nesiniz ulan?
Öküzüz.
Ha? Öküzsünüz ya. Şimdi düşün bakalım peşime. Çalışmayana bu dünyada tokluk.
Öbür dünyada da huzur yok.
Çalışmaya da bu dünyada tokluk, öbür dünyada huzur yok. Bu laf bana üstüme alır, tamam. Bakmayın be, bakmayın. İki saattir bakıyorum hiçbir şey yok. Ya bir çöp bile yok, bir artık olsa şöyle çöp olsa kar.
Bir şey olsa ne olacak? Çöp karın doyurur.
Ha çöp deyip geçme. Çöp bir ülkenin uygarlık seviyesidir. Hem çöp demek ne demek, hadi bakalım.
Ee, ataerkil toplumlardaki yaşam tarzına imgesel betin pembeliğinden bakacak olursak yani çöp demek.
Karın tokludur.
Karı toklu demek ya, karı toklu demek. Hem bir şey yeniliyor ki çöp oluyor, artık oluyor, gübre oluyor.
Buraya gelmeden önce bize söylemişlerdi. Orada hayvan eti yenmez, mutlu olursunuz demişlerdi. Biz de bu mutluluğu tadabilmek için buraya geldik. Ne demişti Confucius?
Aa, mutluluk bir tencere pirinç pilavına bütün lezzetleri sığdırmak gibidir üstadım.
İşte biz de bütün bu lezzetleri tatmak amacıyla buralara kadar geldik. E canımızı almıyorlar.
E, almıyorlar ama almaktan da beter ediyorlar. Sahi ya, sizin buralarda niye hiç hayvan eti yenmiyor?
Bundan yüzyıllar önce. Ülkede kıtlık olmuş. Dört bir yan kerpiç kesilmiş kas katı. Çocuklar süt dolu, şişkin bir ana memesi bulamamışlar emecek. Aşık sevgilisini, insan insanı, evlat babasını tanımaz olmuş. Kıtlık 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 kıtlık. Tam bu sırada insanın benden, bencillikten başka bir şey düşünmediği sırada, tüm insanlığın bir avuç dolusu aşa baş koyduğu sırada, işte bu kutsal göl etrafa yayılmış. Toprak göz göz olmuş. Gözler umutla dolmuş. Bereket sarmış ülkeyi. O günden bugüne bu göl bizler için bir kutsal tapınak. İçindeki balıklarsa kutsal yaratıklar olmuşlar. Balık eti yemek yasaklanmış ülkede. Sonra bunun nedenini tam olarak bilmiyorum ama diğer hayvan etlerinin hepsini yasaklamışlar. Sen o günden bugüne bu göle böyle yem serpersen, açsan e, üst, e, ekmek, çıplaksan üst baş, kadınsan koca bile bulurmuşsun. Papaz efendi hep böyle anlatır. Ben de ezberledim artık.
Genç arkadaşım anlattığım bu hikaye buram buram tragedya kokuyor ya. Belki de eski pagan ayinlerinde olduğu gibi ha.
Hey! Siz hala orada mısınız? Şimdi gelirsem oraya dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim size. Hadi iş başına bakalım.
Senden naletçi bir kadınsın ya. Ben sana ne diyeceğim?
Yüce Tanrım ona güç ver. Kutsal balıklar, Yüce Tanrı'dan ona güç vermesini isteyin. Yemedi, içmedi, iki yıldır çalıştı. Hala da çalışıyor, hala da taşıyor.
Tek emelimiz bir ev kurmak. Çoğu gitti azı kaldı. Ulaştırın bu dileğimi Tanrı'ya.
Ee, çıplaksan üst baş, kadınsan koca, açsan ekmek bulur musun? Ee, kutsal balıklar, lütfen bana yardım edin kutsal balıklar. Bir lokma ekmek, karnımın gurultusunu kesmek için lütfen dileğimi Tanrı'ya ulaştırın kutsal balıklar. Ee, hemen olur mu? Dua edince hemen olur mu? Öyle hızlı mı?
Başlığa gerekli buğday için iki yıldır hiç durmadı çalıştı. Ona güç verin. Bizi bu dileğimizle yalnız bırakmayın.
Kutsal balıklar! Hey kutsal balıklar! Hey kutsal balıklar! Kutsal balıklar! Bir lokma ekmek karnımın gurultusunu kesmek için lütfen siz yani bir lokma ekmek veremiyorsanız kutsalsınız. Ee, ışınla, etkiyle benim karnımın gurultusunu kesin. Lütfen dileğimi Tanrı'ya ulaştırın kutsal balıklar. Ya sabahtan edilen dua akşam olur mu? Öyle bir hızlı mı acaba?
Şükürler olsun size kutsal balıklar. Bugüne kadar bütün dualarımızı kabul ettiniz. Şükürler olsun size. Şükürler olsun yüce şefimize. Şükürler olsun papaz efendiye. Şükürler olsun beylere.
Ay nalet ay ya, iyice azıttın sen. Şükürler olsun, şükürler olsun ya. Ne oldu, dua mı ediyorsun? Bana da söylesene, ezbere dua edeyim, benim duam çabuk kabul olur o zaman.
Dua ediyorum. Sen de et içinden.
Ama ben ne edeceğim dua falan? Ama çok mu seviyorsun?
Ya sen?
Benim öyle sevdiğim falan yok. Ben bir lokma ekmek istiyorum. Hep kutsal balıklardan daha önce ben ricada bulunmadım. Bir lokma ekmek dedim, amatör şans dedim, bana da bir lokma ekmek verdiler. Kutsal balıklar! Ya bir lokma ekmek! Bir lokma ekmek bak karnım çok aç kutsal balıklar.
Başlık için çalıştık yüce Tanrım. İnşallah haraç mezatta onun üstüne kalırım. Bu duamızı kabul edin ne olur. Gücünüzü gücümüze, inancınızı inancımıza katın.
Sen kendi dünyanda varsın sen. Sen kendin için varsın. Ancak kendin için doğacaksın sen. Siz de öylesiniz kutsal balıklar. Gölün içinde kapanmışsınız. Bizimle burada alakanız yok. Kutsal balıklar bir lokma ekmek diyorum. Dualarımı kabul edin diyorum. Duamı hiç kabul etmiyorsunuz. Tabii bunu da sormak lazım. Onun dualarından bizim dualara yer mi kaldı acaba? Kutsal balıklar bir lokma ekmek. Karnımı gurultusunu kesmek. Buyur. Ee, e, sayın kutsal balık, ee, bir lokma ekmek istiyorum. Karnımın gurultusunu kesmek için. Su altındaydınız, duymadınız herhalde. Ee, sayın kutsal balık, lütfen dileğimi Tanrı'ya ilet. Bir değişiklik yok. Kutsal balıklar! Kutsal balıklar! Ulan. Sayın kutsal balık, iki buçuk saattir size dua ediyorum. Siz kutsalsınız. Ne işe yararsınız, benim dileğimi yerine getirsiniz. Bana bir lokma ekmek vermedin. Sen beni doyurmadın kutsal balık. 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 Balık.
Hay. Hay sana nalet olsun. Hem kutsalsın hem çivalasın. Bunların hepsi senin suçun. Benim doğumu kabul etmedin. Çöpsün artık, artık bir boka yaramazsın. Çöpsün sen, çöp!
Ya anlıyorum bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız hala bulamadım, düşünüyorum, düşünüyorum. Ne yapsak ki ya? Of, kutsal gövde şırıl şırıl. O ne be? Aman Allah'ım! Gözlerime inanamıyorum!
Yani olur böyle şeyler. Ama yani bu...
Babasına da gitmem
Haber? Buna ne olmuş be?
Nerede o? Nerede? Ah buradaymış. Hangi soysuz, hangi kalpsiz yaptı bunu acaba?
Ee, şimdi böyle şeyler konuşmuyoruz.
Bu ülkede kutsal balıkları yiyecek kadar inançsız biri var mı?
Ama
Hayır yok. Onlar ölüyorlar. Çünkü yeri zamanı serpilen yemler onları doyurmuyor. Aç kalıyorlar, ondan ölüyorlar.
O yüzden onlara daha besleyici bir şey lazım. Ee, mesela ki ne olabilir ki acaba ne olabilir? Yoksa buğday mı?
Aa!
Aa!
Halkın elindeki buğdayı alalım. Yerine de bizim kara tohumları kakalayalım.
Vatandaşlar da karatonla beslenirken bir taraftan da biz onların buğdaylarına konalım.
anladım canım. E tabii ki o zaman yapılacak şey belli, doğru şefe.
E, tabii papaz efendiye de bir uğramak lazım.
Mantıklı. Hadi o zaman. E, şef, papaz.
Şef, papaz.
Ya dini ortamlar beni kasıyor, sizinle gelsin.
Gel.